Selamlar arkadaşlar. Karşınızda Rust. Rust'ta bir update gelmiş. Sağ üstte yazdığı gibi Rust Experimental diye gördüğünüz gibi arayüz değişmiş. Buradan milyon tane dil var. Tamam. Buradan Türkçeyi seçelim. Oyun bayağı değişmiş. Şimdi Steam'de kütüphanenizde Rust var. Oyna diyorsunuz. Size iki tane seçenek veriyor. Bir tanesi Play Rust, bir tanesi de Play Legacy. Play Legacy eski Rust. O bildiğimiz hani normal Rust. Bu daha farklı. Bunu inceleyeceğiz beraber. Gerçekten daha farklı hani. Abartısız bir şekilde bildiğim farklı. Pingi düşük olan bir yere girelim. Bakayım bir dakika. Aa, Türkiye server var. Türkiye server var. Türkiye server. Boş ver Türkiye serverını. Şuradan Alman bir server'a girelim. Sunucuya katıl diyelim. Girsin bakalım, bir hep beraber inceleyelim. Bir ilk izlenim gibi olsun. Oyunda buna girmeniz için ilk önce bir anti-cheat bir program getirmiş sanırsam Rust'ın yapımcıları. Onu şey yapmamız gerekiyor. Onu yüklememiz gerekiyor. Biliyorsunuz Rust'ta birçok hile var. Onu sanırsam engellemişler. Ne kadar engelleyecekler onu bilmiyorum da. Evet, buradan respawn diyelim. Evet. <laughs> Tövbe estağfurullah. Gördüğünüz gibi böyle başlıyor oyun. You are sleeping. Burada uyuyan iki popolu. İki popo değil aslında. Bir popo, iki yanak. Buradan wake up deyip uyanıyoruz. Oyunun... Ha tamam, sesler var. Ya arkadaşlar şöyle bir genel olarak söylersem oyun daha güzel bir hal almış Allah için. Ama ufak şeyler var, daha üstünde çalışılıyor. Eminim ki daha güzel bir hale gelecek. Ama gördüğünüz gibi atmosfer çok güzel. Farklı farklı ağaçlar. Ayak sesleri ilginç. Buradan yardıralım mı bakayım? Suya girsek ne oluyor? Bir onu deneyelim hemen. Ah. Aa, wet diye bir şey var. Nefesini tutma. Güzel. Güzel, dayanabiliyorsun en azından. Hop lan. Lan dakika bir fail bir olma. Gözünü sevem. Gözünü sevem. Ha aman aman diyeyim. Aman diyeyim. Şöyle bir ağaç toplayalım bakayım. Sanırsam evet, sağ tarafa dikkatli bakın. Bir vuruşta artık 53 odun falan geliyor. Biliyorsunuz diğerinde Legacy'de, yani normal Rust'ta bayağı sıkıntıydı. Bir vuruyorsun bir bir geliyordu. Bundan mübarek bayağı geliyor ya. Hop. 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 Sağ altta gördüğünüz gibi yemek, su sanırsam barımız var ve cam barımız var.
Açıkça söylemek gerekirse neyse daha inceleyeceğiz. Bir dakika, daha bir şeyler belli değil. Ama dediğim gibi ağaç uzun da sürüyor. Vuruş efekti daha güzel olmuş. Tok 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 ta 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 ta. Daha çok şey göstereceğim, merak etmeyin. Allah Allah. Ha, bitti. Kaç odunumuz oldu? 1000. Evet. Oyundaki tek sıkıntı bu. <laughs> Yani her şey ortada ya. Yani pipi falan. Olaya giriyoruz yani. Burada işte üşüme, sıcaklık falan filan, radyasyon gene hepsi var. 1000 craft kısmı çok güzel olmuş. İşte kamp ateşi 100 odunda yapıyoruz mesela. Ayrıyetten çok güzel bir olay, pardon. ESC'ye bastım. Artık koşarken de craft yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu çok hoş bir durum. Biliyorsunuz kaplumbağa gibi yürüyordu craft yaparken. Ama koşarken sanki birazcık yavaşlıyor mu? Yoksa aynı mı? Bakayım. Aynı galiba. Gördüğünüz gibi kar efekti falan da olmuş. Bence hoş. Hoş olmuş. Şu kamp ama evet, craft süreleri biraz uzamış. Normalde kamp ateşini biliyorsunuz çok çabuk yapıyordu. Hop lan. Sanki bir ses duydum. Neyse. Ses önden geldi herhalde, o yüzden öyle oldu. Bir ağaçtan 1000 odun düşmesi de süper bir durum. <laughs> Ama şu kamp ateşi, evet bir dakika şimdi. Gene kamp ateşini şuraya alıyoruz. Gene şeye bastım ya. Böyle ikiye bastık. Koyduk. Ne diyeceğiz? Hop, yandık lan. İçinde bekliyormuşuz. Canımız 90. Ateş çok daha güzel gözüküyor. Açıkça söylemek gerekirse çok gerçekçi, çok güzel. Gerçekten ya güzel olmuş. Çok güzel. Ben şimdi size ne göstereyim? Dediğim gibi map değişik. Odunlar çok düşüyor ama şu craft kısmını bir göstereyim ben size. Atıyorum bunu yapmak 100. Fırın yapmak 10 taş. Bu düşükmüş. Bu ne ya? Lantern. Uyku tulumu. Ha. Buradan kağıt yapabiliyoruz.
Bu ne ya? Ulan İngilizce mi oynasaydık? Değişik olmuş Türkçe olarak. 30 tane kumaş atıyorum artık, pantolonlar, ayak şeyleri, üstler bu şekilde. Çekiç alabiliyoruz. Ben bunu yapayım. Çekiç ne işe yarayacak? Çekiç. Neyse. Balta yapabiliyoruz gene her zaman gibi. Kazma yapabiliyoruz taşları almak için. Stone hatchet için taş lazım bu sefer. Allah Allah. Meşale için de kumaş lazım. Kumaş yani ilginç. Meşale için kumaş gerekir mi? O şey sakıncalı bir... Evet, buradan hunting bow yapabiliyoruz. Gene kumaş lazım. Birazcık şey avına çıkacağız biz. Ben şunu şöyle bir alayım. Hop, gene aynı şey. Bununla vurabiliyoruz mu buna? Vurabiliyoruz valla. Hop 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 hop. Müzik çıkarım lan ben bundan. Musluğu açtım, tıpısını taktım, musluğu açtım, tıpısını taktım, musluğu açtım, tıpısını taktım, musluğu açtım, tıpısını taktım, musluğu açtım. Oh, nefesim tükendi, yeter. Yeter, biraz dolaşalım. Map normal Rust'ın map'inden çok farklı ki. Bu kar olayı çok hoş olmuş. Sağ alttaki bar çok hoş. Ne bileyim, bu craft kısmının sağ tarafa geçmesi. Burada bir çeşit özellikler. Adamımızın bu karda ipi kuşağının ortada olması ilginç. İlginç ama güzel mi? Güzel. Evet, orada bir sıkıntı yok. Oyunda optimizasyon sıkıntısı var mı? Onu kontrol edeceğim bir. Şu ana kadar hiçbir kasma yaşamadım. 30 FPS'de yardırıyorum. Bu da sanırsam daha tam çıkmış bir şey değil. Bunu da geliştirecekler diye biliyorum. Mesela bundan şey alabiliyor muyuz? Yok. Şöyle bir dolaşalım ya, ne var ne yok. O nasıl ayak sesleri lan? Arkamdan biri geliyor gibi korkuyorum. Yapmayın etmeyin. Hiç hayvan yok mu ya? Bir hayvan alaydık. Sanki arkamdan 3 kişi falan koşturuyor gibi. Ayak seslerinde bir taklı durum var ama hadi bakalım. Hop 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 lan. Şuradan çık lan, çık. Oğlum üşüteceksin. Altında hiçbir şey yok zaten. Neyse. Yardır yardır yardır. Bizim hayvan bulmamız lazım. Hayvan niye yok? Hayvan neden yok? Neden? Bir hayvan gezsem. Ya eminim siz de beğendiniz. Yani beğenmemek için bir durum görmüyorum. Gerçekten çok güzel bir... La daş verin, daş. Nereden alacağım ben daşımı?
Nasıl anlayacağım? Ve taş işte bildiğim bu. Oo, aha. Avımı gözüme kestirdim. Usulca yaklaşıyorum. İstediğiniz gibi yaklaşın. Sıkıntı yok. Aha, geyik değil mi? Artık geyik sizden öyle al işte. Taşın içinden geçen geyik yapmışlar. İlginç. Çık lan. Çık. Kış. Dur. Ha, oo. Ha, çıkmış. Bak şimdi bak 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 bak. Şimdi vuruş efektleri çok daha güzel. Hayvanların görüntüsü çok daha güzel. Şöyle göstereyim. Kaçma lan. Bak. Bak. Kan çok güzel çıkıyor. Evet, 3 vuruşta gibi. Bak ölüş şekli falan. Hani işte vurdun bir anda yere düşüverdi ayaklarının üstüne. Evet, sonra bunu böyle bayağı çıkıyor. Bu galiba kolaylaşmış versiyonu diyebiliriz şeyin. Normal Rust'ın. Daha aklımda birkaç örnek daha var. Kolaylaştığına dair. Karşımıza çıkarsa. Mesela bu ne? Domuz mu bu? Gel bakayım. Bak şimdi bak, domuzdan çıkan şeylere bak. Bereketli domuz bunlar. Bak hop hop hop. Evet. Aa, oy nasıl öldü ya? Neyse. Açım, açım kardeşim, ben açım. Maşallahın var yani, öyle bir şey çıktı ki mübarek. Şimdi ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Şöyle bir göz atalım tekrardan. Meşale yapabiliyoruz. Meşaleye gerek yok şimdilik. Evet, bir Allah aşkına bir altımıza bir şey giyelim la. Vallahi ayıp oluyor bak böyle. Cıvılcıplak. Başka ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ha. Kumaş. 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 Yani birazcık daha hayvan. Şu hunting bow yapmak istiyorum ya. Gerçekten. Hop. Ayı var lan. Ayı mı var lan orada? Bir dakika. Şöyle bir şey de gelmiş. Evet. Bear trap. 100 tane metal fragmentta ayı tuzağı yapabiliyorsunuz. Güzel. Çok güzel. Canlı yayınlara başlayabilsem, internetimle ilgili sorun çözülse. Lan! Lan git.
Evet, kanamam var, ne yapacağım? Bandaj abi. Oha, 100 kumaş mı? Gördüğünüz gibi ayı gene saldırgan. Gelip size böyle bir pençe atıyor. Daha gerçekçi saldırma şeyi. Ölüş şekli biraz garipti. Sanki kolunu kırmış gibi oldum ama. Böyle kolun üstüne yattı bir şekil şukul. Evet, birkaç hatalar var oyunda hala. Zaten bu klasik Rust yani, hata dolu. Ne lan? Oha oha oha, eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ayıp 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 senin. Evet, oyuna sırtlan da gelmiş. Sırtlanlar da saldırıyor. Ben hemen o zaman şöyle bir kamp ateşi yapmam lazım. Şunu da altıma giyeyim. Ha, öyle giyemiyor muyuz? Şuraya mı koyacağız? Evet, giydik. Bu neymiş? Kafatası. At lan şunu. Yere at. Evet, böyle drop drop drop. At bakayım. Burada kilogram şeyimiz de var taşıdıklarımızın. Şöyle güzel bir yemek yapayım ben ya. Veya direkt gelsek ne oluyor? Aa, radyasyon. Hani? Bak ekran nasıl oldu? Radyasyonlu bölgeler artıyor lan. Ne var ki burada? Lootlayayım. Neyse çıkayım bari, dur. Allah Allah. Şöyle şuraya bir kurulayım ben. Şöyle. Ay. Şöyle şunu ateşle. Al işte. Böyle bir epic fail yok. Ateşi altıma kurdum diye yanarak öldüm. Böyle bir şey yok lan. Oha eşek. Gidip yanında doğdum bunun. Git lan git. Lan git. Vurma. Al kıçına kıçına. Al. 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 Al.
Al. Al. Al. Al. Al bunu al. Al bunu da al. Al bunu da al. 5 canım var, 4 canım var, 3 canım var. Hayır, gene öldüm, gene öldüm. Ölüş şekli bile ilginç. Ay ay, ulan bir hunting bow yapmak istedim. Çok bir şey yapmak istedim. Ha? Evet, bu sefer yeşillik bir alanda. Ulan yeşillik güzel olmuş ama bu sefer. Allah. Evet, çok büyük bir harita. Haritası farklı tabii ki. Ya ben o zaman bir dakika size şöyle son bir dediğim gibi crafting kısmı değişmiş. Artık normal ağaçlardan bolca odun çıkıyor. Sağ alttaki barlarınıza dikkat edin. Açlık falan. Yemek pişirme gene sanırsam aynı. Kamp ateşine koyuyorsunuz, pişiyor. Sol tarafta dediğim gibi yakın, melee'yi yakın demek. Yakın dövüş şeyimiz mi acaba? Bilmiyorum ki. Radyasyon var. Explosion var. Bu bomba sanırsam. Hani patlayıcı, sıcak, soğuk falan filan. Burada gene işte ayakkabı yapıyorsun, eldiven yapıyorsun. Bu ne lan? Ha, helmet. Ha, radyasyon için bunlar. Gördüğünüz gibi radyasyon işareti var. Meşale biraz değişik. Gene onu yakıyorsun. Kazmayla odunları Stone Kit'te şeylerinizi alıyorsunuz. 100 kan 100 kumaş lazım. Böyle takılıyorsunuz. Sonuç olarak building plan deyip evinizin temelini atıyorsunuz foundation'larla gene her zamanki gibi. Sonra onları sanırsam tamir ediyoruz. Evimize lock yani kilit de koyabiliyoruz. Ben gene bir etrafta yardırayım ama oyunun hani genel şeyini söyleyeyim. Siz de ona göre düşünün yani hangisini oynamak isteyeceğinizi. Ya ben şahsen şu hariç güzel. Hoşuma gitti. Yani birkaç hata olsa da en azından odun bol. Taş daha toplayamadık. Nasip olmadı. Aa, şu taş değil mi mesela? Bilmiyorum ki, hiç görmedim de taş. Bu ne? Aa, adam, ooo, çok güzel. Ver kumaşını, ver kumaşını. Alırım. Yağını da alırım, odununu da alırım. Hepsini ver, hepsini. Niye böyle tek tek alıyorsun?
Ya illa öldüreceğiz mi ya? Neyse ölsün. Bak. Bak. Bak bak bak. Salmış orada. Sonra niye ölüyorum? Al. Al kısır kal değil mi? Kısır kal. Al ha bak. Ha bak öyle bak. Dışa çıkar. Tövbe tövbe. Kaya aldım. Loot. Allah şunların hepsini. Tamam 1100. Ulan oyunu da bırakamıyorum ha. Videoyu bitireceğim. Oynayasım geliyor nedense. İlginç yani. Aa, ağlayacağım ama ha. Bakayım be. Yani başka söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Böyle çekicinizi yapın, alayına yardırın, etinizi yiyin, millete salça olun, gene evinizi yapın. Grafikler çok daha güzel bana göre, diğerine göre daha güzel grafikler. Sağ alt taraftaki barlar daha bir survival havası katmış. Birazcık kolay tabi, hani çok odununuz oluyor. Ama doğru orantılı şekilde de bazı şeyler, mesela kağıt 100 odun istiyor. Yuh. Atıyorum small, yani bandaj 100 kumaş istiyor. Yani doğru orantılı ama koşarak craft etme olayı çok hoşuma gitti. O bir kere tamamen olayı güzelleştirmiş. Şuradan son bir kez bir bakayım şuradan kuş bakışı da. Bunlar taş değil mi işte? Ayıp ayıp vallahi ayıp yani, ayıp. Bu da mı taş değil? Bu da mı değil? Oyunda taş göremedim. Veya taşı bununla alamıyoruz diye bir şey de düşüneyim. Şöyle size manzaralı bir veda edeyim. Zaten hava da hafiften kararıyor. Şu taşın üstüne çıkıp veda edeceğim. Hop çıkamıyorum mu? Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Oğlum o kadar kazma mısın? Aha. Aha çıkmıştım. Çıkacağım, çıkacağım. Evet. Şöyle, şöyle bakayım. Ay da gözüksün. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi oyun bu şekilde. Rust Experimental daha geliştiriliyor. Umarım güzel olur. Rust güzel bir oyun. Gerçekten güzel bir oyun. Mantık olarak zevkli bir oyun. Geliştireceğine inanıyorum ve daha iyi bir hal alacağına da inanıyorum. Şimdiden zaten bunun ilk adımlarını atmışlar. Tekrardan izlediğiniz için... O ne lan? Ne var lan suda?
O ne? Suda bir şey vardı. Aa. Kaçtı şimdi? Neyse ne, tamam. Ben tekrar çıkayım. Tamam. Havada karardı. Meşale yapabiliyor muyuz? Bakayım bana. Meşale, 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 lele. Meşale, meşale. Ulan yapamıyoruz. Tüh. O zaman ben de buraya kamp ateşi yapacağım diyeceğim. Uzun sürüyor ama. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.